Beşiktaş taraftar grubu Çarşı davasıyla birleştirilen Gezi Parkı davasında duruşma günüydü bugün. Osman Kavala'nın tek tutuklu sanık olarak yargılandığı davada kritik bir karar çıktı. Peki neydi o karar? Ayrıntıları Ceylan Sever aktaracak. Ceylan, hemen sözü sana bıraktık.
Tunç Arslanalp karar Osman Kavala'nın tutukluluk halinin devamına ve birleştirilen Çarşı davası ile Gezi davasının da ayrılması yönünde çıktı ve bir üye hakim de Osman Kavala'nın tutukluluk halinin devamına şeklinde verilen karara muhalefet şerhi koydu ve gerekçesinde de uzun tutukluluk süresi kanuna ve yasaya aykırıdır. E, mevcut delil durumuna bakıldığında e, delil karartma şüphe, şüphesi de bulunmayan Osman Kavala'nın herhangi bir adli kontrol hükümleri gereğince e, tahliye edilmesi yönünde karar verilmelidir şeklinde e, kanaat bildirdi muhalefet şerhi koyan üye hakim. Peki ne olmuştu? Dosyaların ayrılması neden bu kadar önemli? İstinaf Mahkemesi'nce on yedi sanıklı Gezi Parkı davasında verilen beraat kararları bozulmuş. Akabinde de Çarşı davasındaki kararlar Yargıtay tarafından bozulmuş ve Yargıtay bu iki dosyanın arasında fiili ve hukuki bir irtibat olduğu gerekçesiyle e, örgüt üyeliği suçu kapsamında da bu suçun da nazara alınarak e, sanıkların e, mevcut durumlarının, hukuki durumlarının bu suçla nazara alınarak, dikkate alınarak e, değerlendirilmesi gerektiği yönünde karar vermişti. Yani bu iki dosyada birleştirilmeli, örgüt üyeliği suçlaması da özellikle nazara alınmalı demişti Yargıtay ve bu birleştirme kararının ardından İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülüyordu e, dava. Osman Kavala birinci e, duruşmada savunmasını yaptıktan sonra bir daha dosya, duruşmalara katılmamıştı. Bugün dördüncü duruşmaydı ve iki dosyanın ayrılmasına karar verdi mahkeme heyeti. E, Çarşı davası da yine aynı e, mahkemede, İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde farklı bir esas numarası alarak görülecek e, ve yirmi bir Mart'a da ertelendiğini söyleyelim. Gezi Parkı davası da yirmi bir Mart'ta görülecek diyelim. Sözü yeniden sana bırakalım.